Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili oğlaklar. Bakalım Mart ayında sizleri neler bekliyor? Mart ayı tarot açılımı diyelim. Ee, hani tarot açılımınızda sizlere söylemek istediği mesajlar nelerdir? Mart ayı için aylık kahve falı yüklemeyeceğim arkadaşlar. Zaten e, hani diğer kanalımda aylık kahve falları, haftalık kahve, kahve falları var. Bu kanalımda günlük tarot, günlük kahve olabilir. Bir gün başka, bir gün başka. Haftalıkta sadece tarot, pardon, aylıkta sadece tarot açılımı. Oğlak burçları, eril ya da dişil enerjiler. Dileklerinizi ve niyetlerinizi tutabilirsiniz. Bakalım Mart ayı sizlere ne güzellikler getirecek, ne olumlamalar getirecek. Bakıyoruz Mart ayında sizleri neler bekliyor. Tarot açılımınızda neler var? İnşallah umduklarınıza nail olursunuz. Hayırlı haberleriniz gelir. Bu arada kanalıma abone olmak isteyen herkes abone olabilir. Zil sesini de tüm yaparsanız diğer videolardan haberdar olmuş olursunuz. Şöyle bir niyetlerinizi tutun. Uzaya koymadım değil mi? Kartlar görünüyor. Evet. <clears throat> Oo la la. Oğlaklar, imparatoriçesiniz. İstenilen, arzulanılan afeti devransınız diyebilirim. Şöyle. Ah ah oğlak burçları. Bir tane daha şöyle alalım. Hmm. Şu uzaya gitme. Ya da şöyle kalsın. Evet görünüyor. Belki görünmez diye şey yapmayacaktım ama. <clears throat> Evet oğlaklar, Mart ayı içerisinde size gelecek olan teklifler ile alakalı birazcık endişeleriniz, birazcık düşünceleriniz olabilir. Bu teklif bana hayır getirir mi? Durup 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 arka arkaya size gelecek olan bir takım teklifler karşısında kararsızlıklar gösterebilirsiniz. Ama tam anlamıyla böyle artık karar vermem gerekiyor diyeceğiniz bir zaman dilimi sizleri bekliyor olacak. Bazı oğlak burçları için Mart ayı içerisinde şehir dışı, ülke dışı gezileriniz, seminerleriniz gündem olabilir. Bakın şehir dışına çıkma, ülke dışına çıkma gibi konularınız olacak. Eğitiminize birazcık daha önem vereceğiniz durumlarınız gündem olacak gibi.
Yarım bıraktığınız konuları ele alacaksınız. Ayrıca böyle seminerler, toplantılar, iş ile alakalı dolu bir ay, yeni anlaşmalar, yeni projeler sizleri bekliyor olacak. Ayrıyeten size dedikodu ile gelen, boş boş muhabbetle, boş konuşmalar ile gelen kişileri duymayacaksınız. Ben gözümün önünü bile göremiyorum. Siz neler söylüyorsunuz bana? Hiçbirinizi dinlemek istemiyorum diyeceksiniz. Hepsini sınırı aşan, ihlali aşan hepsini dışarıya doğru atacaksınız. Evet Oğlak Burcu hanımları, uzun süredir eğer ki hamilelik ile alakalı problemleriniz veyahut beklentileriniz var ise, bir bekleme aşamasında iseniz olumlu yanıtlar size doğru akacak. Size bile müjde olabilir. Bir bebek müjdesi, bir hamilelik müjdesi size bile gelebilir. Sevineceğiniz durumlar var. Bu ay Mart ayı içinde etrafınızdaki herkes ama herkesi büyüleyecek gibi görünüyorsunuz. Bakın, asilliğinizden, asaletinizden sual bile olunmaz oğlaklar. Hakikaten asilliğiniz ile etrafınızdakileri büyüleyeceksiniz. Toprak ana gibi bire beş kazanacağınız durumlarınız gündem olacak. İlk etapta evet ticari hayatınızda durağanlık olacak. Bir takım konularda ticaret hayatınızda durağanlıklar olacak. Ee, böyle çıkmaz sokağa girebilirsiniz ama bunların hepsine çare bulacaksınız, çözüm bulacaksınız ve düştüğünüz yerden kendi kendinizi tekrardan yükselteceksiniz. Size yeni teklifler gelecek. İş ile alakalı, kariyer ile ilgili bir memnuniyetsizliğiniz var. Şu an ben ne kadar uğraşırsam uğraşayım, ben ne kadar didinirsem didineyim, bir türlü yolunda gitmeyen bir şeyler var diyorsunuz. Acaba yanlış yerde mi zaman kaybediyorum? Acaba yanlış yerde mi harcanıyorum diye düşünebilirsiniz. Canla başla çalışıyorsunuz, canla başla uğraşıyorsunuz, didiniyorsunuz ama bu çalışmalarınızın, bu azminizin mükafatını alamıyorsunuz be oğlaklar. Bazen acaba ben kullanılıyor muyum diye düşünüyorsunuz. Eril olun, dişil olun fark etmiyor. Aşk hayatınızda da sanki sizler daha çok değer veriyorsunuz. Sizler daha çok karşı tarafın üzerine düşüyor gibisiniz. Ama karşı tarafta birazcık düşüncesizlik olabilir mi? Sizlerin onu düşündüğü kadar sanki o kişi sizi düşünmüyor gibi. İlla ki bu aşık olduğunuz kişi aşk anlamında yapışacak değilsiniz. Her konuda iyiliğini düşünebilirsiniz. Ama o kişiden size karşı düşüncesizlikler geldiğinde çılgına dönebiliyorsunuz.
Etrafınızdan birilerine yardım yapacaksınız. <clears throat> Paylaşımcısınız, eliniz açık. Özellikle bu ay gene yardımsever yapınız ön planda olacak. Aşk, şehvet ve tutku peşinde koşan Oğlak Burcu hanımları, yengeç, akrep ya da balık burcundan bir erkek olabilir etrafınızda. Bu kişi sizin kocanız da olabilir, nişanlınız, sözünüz de olabilir ya da sevdiğiniz kişi. Eğer ki fikir ayrılıklarınız, fikir çatışmanız var ise bunların hepsini ama hepiciğini aşacaksınız. Gönlünüzü kırdı ise gönlünüzü almaya gelecek. Bakın oğlaklar, aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi gönlünüzü almaya geliyor diyebilirim. Bir taşla iki kuş halledecek. Hem gönlünüzü alacak, hem hediyesini verecek, hem de ilişkinizi artık böyle ciddi bir yolda ilerletebilir. Kalbi boş olanlar, etrafınızda sizden hoşlanan, böyle anı kollayan, zamanı kollayan birisi var gibi. Bu kişi size açılacak yakın bir zaman diliminde. Ayrıca Oğlak burçları sanki böyle sevdiğiniz kişiyle alakalı Mart ayında güzel haberler alacaksınız. Bu kişinin sizsiz yapamadığını, sizsizliği göze alamadığını anlayacaksınız. Resmen ben sensiz yapamıyorum, sensizliği göze dahi alamıyorum diyen sizi çok seven bir karşı cinsiniz var. Gribal enfeksiyonlara, fizyolojik veya psikolojik rahatsızlıklara dikkat edin. Mart ayında birazcık böyle ruhen, hani fiziken evet ayakta olabilirsiniz ama ruhen zelzebil yatabilirsiniz. Nazara karşı da çok fazla dikkatli olun. Nazara gelme gibi durumlarınız olabilir. Etrafınızda insan gibi insan kalmadığının, çakallarla etrafınızın dolduğunun farkındasınız. Hakikaten Oğlak burçları, dört tarafınız çakallarla çevrili. Ama olsun, insanlık bende kalsın diyorsunuz. Hatta herkese bir insanlık dersi verebilirsiniz. Cümle cemaale, cümle cemaate insanlık dersi verme gibi konularınız gündem olabilir. Evet, seviliyorsunuz. Oğlak Burcu beyefendileri, aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi yengeç, akrep ve balık burcundan olabilir. Bu kişi tarafından o kadar çok seviliyorsunuz ki. Sana olan aşkı paha biçilmez diyebilirim. Eril olun, dişil olun bu arada. Hakikaten oğlaklar partnerleriniz tarafından haddinden fazla seviliyorsunuz. Sizi kendinden bile çok seven bir karşı cinsiniz var. O kadar büyük bir sevgi, o kadar büyük bir aşk var ki anlat anlat bitmez. Bakalım aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi başka neler söylesin ile alakalı. Yüzükler takılacak bakın. İlişkiniz üst mertebeye, evlilik ile taçlanacak diyebilirim.
Ben seni merak ediyorum diyor. Merak içerisinde olan bir aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi bulunmakta. Ee, bir takım konularda size karşı mahcubiyeti olabilir. Hesaplaşmalar, yüzleşmeler. Fiziksel ve psikolojik olarak acı çeken bir karşınızdaki kişi var. Sensizliğe dayanamıyorum diye haykıracak resmen. Hem psikolojik hem de fizyolojik olarak acı çekiyor. Ayrıca bu kişinin bir takım konularda sıkıntılı olduğu, problemli olduğu durumları var. Bu konulardan da halas olacak, kafası da rahat olacak diyebilirim. Evet sevgili oğlaklar, umarım hakkınızda hayırlısı olur. Mart ayı size güzellikleri beraberinde getirir diyelim. Her şey ama her bir şey güzel olsun arkadaşlar. Umduklarınıza nail olmanız temennisiyle. Kanalıma minik bir yorumla bir beğeni bırakırsanız beni mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Sizleri de mutlu edenleriniz çok olsun. Bay bay.